Başlamadı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyorduk Halim?
Mad City.
Evet sen gir. Hadi bakalım sen gir, ben sana. Aa ben de.
Bu videoya kaç like istiyoruz de.
Bu videoya kaç like istiyoruz?
50 like.
Evet arkadaşlar, bu videoya hemen benim Halim, sen de bana tıkla kanka.
Ben yani normal ben öğreteyim ama ben sana join'im. Tamam hadi gir. Ben nereye gelmedi?
Girdim hadi.
Ha geldi, bekle.
Evet, Mad City'ymiş.
Mad City.
Kanka polis mi olayım, kahraman mı mahkum mu?
Mahkum denen mahkuma bas.
Bastım.
En eğlencelisi ve en güzel, en iyisi o.
Peki hücremden nasıl kaçacağım? Heh çıktım.
Zaten direkt kapı açılıyor ki direkt.
Allahu Ekber. Yerde sürünüyor.
Ben de geliyorum. Mahkuma bastım, beni bekle. Camın orada beklesene beni.
Eğilerek bekliyorum seni.
Tamam. İyi tamam.
Oo Halim. Selamünaleyküm. Hadi gel gidelim.
Aleyküm selam ve tam aleyküm selam.
<clears throat>
Şimdi burada hapisten nasıl kaçıyoruz söyleyeyim mi?
Nasıl kaçıyoruz? Gel bakalım. Ben bilmiyorum orayı.
Şimdi böyle bir sürü kutu var böyle. Kutu veya çöp kutusu gibi şeyler var. Onun içinden böyle şeyler alıyorsun. Böyle sana eşya falan çıkıyor işte. Onlarla kaçabiliyorsun.
He.
Ama sen önce birisi almış, sonra biraz beklemen gerekiyor. Geriye içinin dolması için.
He tamam.
Mesela bu alınmış içi mesela.
Bu. Aa, evet.
Mesela yani.
Bekle beni bekle.
At.
Neredesin?
İşte dışarıda mı, çıksana dışarıya.
Ha çıktım.
Bir de oyunda telefonumuz var.
Aa telefona tıklayınca evet telefon var.
Bak. Dans edebiliyorsun. Bak bekle, mesela dans edelim mi?
Nasıl açıyoruz?
Bak telefonu aç.
Açtım.
Danslara bas.
He.
Dans sıfıra. Dans sıfıra bas. Dans sıfır.
Oo dans ediyorum.
Çok iyi, çok iyi lan.
El sallıyor.
Dans olayına bayılıyorum. Hadi gidelim. Pis, pis.
Kanka. Aa araç da varmış. Helikopter çağıracağım.
Aa, burada çağıramıyorsun.
Ben bunu
Buraya araç, hani hapishanede araç çağıramıyorsun.
herhalde.
Öyle bir çakallık yapamıyorsun işte. Adam onu düşünmüş.
He.
Nasıl kaçacağız? Bütün kutuları almışlar. Alamıyoruz.
Neredesin sen Halim?
Arkandayım. Oğlum nasıl çalacağız? Bütün yerleri almışlar lan. Bak bütün video çöp olacak yemin ediyorum. Galiba onu da aldılar.
Buldun mu bir şey?
Kanka bekle, adam galiba bir şey. Adam galiba açacak, bekle.
Bir şey buldum, bir şey buldum kanka.
Neymiş o?
Böyle bir şey buldum.
Metal mi o? Bak birkaç malzemeyle birleştirirse o bir silaha dönüşüyor. Bilmiyorum, galiba barut lazım.
Tamam.
Kanka gel yanıma. Yeşil bir noktayım ben. Bak yeşil bir noktayım bak. Hani arkadaşlar yeşil nokta diye geçiyor.
Tamam gördüm. He evet.
Eğer arkadaşın değil sadece oyuncuysa beyaz nokta. Bakıyorum içine.
Ne var?
Şey gelmedi. Kanka kazma geldi.
Bana kazma geldi.
Oo, çok şanslısın. Ver şeyi. Yazısı. Bak şurada böyle kırık var ya, oraya doğru git.
Ha kanka orayı mı kıracağız? Burayı kazacak mıyız burayı?
O kırığın oraya git işte. Bekle bir dakika kazma bekle.
Geldim. Ne yapayım? Gel.
Bekle yerinde bir bakayım şunun içine. Bir şey çıkmadı, boşver. Geldim geldim. Aç. Kır onu, kır. Kır. Ya hareket etme, orada açılabilir. Gel.
Ha kaçtık Halim.
Şimdi ben sana göstereceğim. Helikopter çağırdım bir tane.
Ben çağırayım ben. Ben çağırayım.
Oğlum bin ya.
Tamam hadi biliyorum Halim bekle.
Hadi bin ne olursun.
Yanına bindim. Lan adam da bindi.
Kanka bedava silah alabileceğim bir yer biliyorum ben.
Lan Halim direği kırdın yavaş.
Ya ne olacak da geri kendine geliyor.
Artık başkasının belada değil falan bir şey yazı çıktı bana.
Ne?
Bilmiyorum bana bir yazı.
Ha bilmiyorum. Çevir hatalı çeviriyor.
He. Hadi kanka beni araç.
Başım bela, hapishaneden kaçtığı için başım belada gibi bir şey işte o da.
Polisler peşimizde mi?
Yo peşimizde değil yani bak. Orada arma gibi bir işaret var ya.
Evet.
Arma gibi bir işaretle mesela kimlerin polis, kimlerin kahraman, kimlerin hırsız olduğunu görebiliyorsun.
Peki biz...
Eğer hırsız olup ölürsen kriminal, yani kötü olursun. Bak orada silah, bak şu, ne oluyor?
Halim yavaş oğlum.
Şeyin içine girdik. O. Kanka ehliyeti bakkaldan aldım.
Evet ehliyeti bakkaldan alan Halim. <laughs>
Oyun ehliyeti. Kanka gel. Şimdi ben sana göstereceğim. Şu silahçının oraya gir.
Girdim kanka. Koş.
Orada böyle istediğin kadar silah alabiliyorsun. Hem hepsi bedava.
Oo sopa aldım, bıçak aldım.
Önerim sopa al.
Bıçak aldım.
Bıçak alabiliyor musun sopa? Aa, bir tane alabiliyor musun?
Ben ne alacağım?
Pompalı al sonra. Ondan sonra AK-47 alalım.
Ben kendime şunu aldım.
MP5 alalım. Sniper alalım. Kanka benim bildiğim gizli bir yer var.
Sniper.
Orayı göstereyim mi?
Kanka füze almak istiyorum ben.
Ha?
Füze.
Ha?
Füze.
Nasıl yani? Tamam.
Sniper nerede? Sniper.
Sniper mı? Gel göstereyim. Şurada bak gel. Bak gel şurada.
Ha sniper alayım.
İstediğin kadar bütün eşyaları al.
Ama kanka ben sniper olsa benim tüfeğim gidiyor.
Ya bilmiyorum, boşver. Silahları test etme yerine gidelim mi? Bak burada silah test etme yeri var.
Kanka ben de bir tane AKM alacağım. AKM. Şu AKM'den alacağım. Yok oğlum bu pompalıymış. Şunu alayım. Kanka beni bekle, ben daha silahları alıyorum.
Sen al istediğini. Ben pompalı, keskin nişan tüfeği bir de sopa aldım. AK-47 alamıyorum yani yer yetmiyor.
Ben aldım.
Bak şunu aldım.
Bekle, benim aklıma bir şey geldi.
Bir tane tabanca aldım.
Pompalı alayım. Bir dakika, bir şey geldi aklıma. Benim çok iyi bir şey geldi aklıma.
Şunu mu alsam? Bu ne lan? Su tabancası mı bu?
Bir dakika, benim aklıma bir şey. O su tabancası almıyorsun. O süs ya. O galiba süs al.
Kanka ben sniper alayım mı?
Nasıl yani?
İşe yarar mı sniper?
Sniper benim gizli yer, benim bildiğim gizli bir yer var. Orada işine yarayacak. Hadi gel, sana gizli yer göstereceğim. Gel.
Tabancamı aldım bir de.
Bütün istediklerini al.
Elime.
Gideceğiz.
Alim şimdi ben kanka elime bir tane beyzbol sopası mı alsam?
İstediğini al işte.
Ben bıçak aldım.
Bak bir daha gelem bak. Gel hepsini bir daha gelmeyeceğim. Onu gibi falan.
Bir de şunu da aldım bak ben.
Al istediğini, gideriz. Hadi gidelim.
Hadi koşalım koşalım koşalım. Benim helikopteri ben süreyim.
Ama benim bildiğim bir yer var. Gizli yer var.
He tamam.
Oraya gideceğiz. Bir dakika, o kişi kim?
Evet hadi bakalım lan bu.
Hadi o da gelsin. Hadi o da gizli yerimizi öğrensin.
Ya git hadi Alim git.
Ya gelmiyor ki. Hadi o da öğrenmiş olsun.
Geldi. Aa aşağı mı düştü?
Ya indi. Ya gelmek istiyorsa istemiyorsa gelmesin.
Alim helikopterdeyken ateş edebiliyor muyuz?
Şimdi eğer bir araba seçersen ateş edebiliyorsun. Hatta sürücü olarak bile ateş edebiliyorsun da araba varken. Helikopterle ateş edemiyorsun.
Ulan helikopterle ben de ateş edebiliyorum. Helikopteri sürerse.
Araba sürerken sürücü bile ateş edebiliyor yani, öyle bir şey.
Lan oğlum bu nasıl bir şey şimdi? Helikopteri süren adam ateş edemez.
Bilmiyorum, helikopterin şeyli işte, düşünemiyorum işte.
<coughs> Tamam.
Gizli bir yer var benim bildiğim. Bak gel yaklaş.
Polisler peşimizde mi?
Yo. Bir tane polis var. O polis de şu an ne yapıyor bilmiyorum.
<laughs>
Yani ya galiba ya, süper kahraman öldürür bizi. Polis öldürmek kolay. Süper kahraman çok zor.
Bizi öldürebilir mi?
Ama o çok sıkıcı yani. Çok zor. Bak gel, gizli yerimiz burası.
Süper kahramanlar mı bizim peşimizde?
Bak gel. Yo. Kimse bizim peşimizde değil. Eğer bizi bulurlarsa bize saldırıyorlar, o kadar. Bulmuyorlarsa umurlarında değil ki adamlar.
Birbirimize saldırabiliyor muyuz birbirimize?
Adamlar kafasına göre. Bilmiyorum ki. Ya vurma ama. O bizim düşmanımız mı? O bilmediğim bir kişi mi?
Bilmiyorum. Ölmem umarım. Abi özür dilerim.
Sıkma sıkma.
Ali sen de ona sık oğlum, öldür şunu.
Kim o?
Lan öldür şu amcayı, öldür.
Bu kim, bu kimdi?
Lan öldür şu amcayı.
Lan! Sopayı al, sopayı. Sopa ne için var? Öldüm lan. Sopa ne için var?
Alim.
Sopa ne için? Lan helikopterimizi alacak. Ya gel lan.
Çalmasın. Lan kaçıyorlar.
Lan.
Ben bu helikopteri bırakmam.
Sık sık sık.
Ben bu helikopteri bırakmam lan. Ben bu helikopteri bırakmam.
Geliyorum.
Lan şunu cam yaptırmış.
Helikopterimizi Altını çizeyim yani.
Lan kaçıyor.
Ya çığlık atma ya. Bütün videonun kalitesi düşüyor, altını çizeyim.
Eyvallah.
Silahla.
Hadi lan. Alim helikopterin üstüne çık. Alim ölmüyor mu?
Ya ölmüyor ki.
Adamların sanki ölmeme iksiri var.
Ya acaba ikimiz, acaba üçümüz de hırsızız da acaba birbirimize saldıramıyoruz mu?
Ya bilmiyorum ki.
Tamam boş ver, boş ver, boş ver. Yanımızda o takılsın işte, boş ver.
Gel gidelim.
Takılsın, saldırma, gitme.
Tamam.
Kalsın yerinde. Gelsin yanımıza, boş ver.
Hayır kanka.
Vuramıyoruz, ölmüyor işte, ne yapayım?
Ben sniper'ı açtım.
Evet, o vuramıyoruz ona, boş ver. Eğil, eğil sağ, bir, bak belki birileri vardır.
Hangi tuşla vuruluyor kanka sniper'la?
Nasıl yani?
Hangi tuşla vuruluyor?
Ver yapayım. Bak böyle alıp çekebiliyorsun.
He.
Bak. Bak buraya basıyorsun. Lan düşecek.
Evet tamam. Allah. Lan ne oldu? Alim düzelt şunu.
Lan helikopterimizi alıyor lan.
Alim düzelt şunu.
Nasıl yaptım bunu ya? Al.
Heh oldu.
Bir daha yapma.
Lan çalma şunu. Çalma lan. Çalmasana helikopteri. Seni var ya keserim oğlum. Alim
Tam bırak. Bıraktı.
helikopteri çalıyor. Hadsiz.
Çalmaya başlarsa ya
Çalıyor. Alim gidiyor.
sık ona, sık.
Camına sıkıyor.
İyi sen boş ver, sıkma sıkma, sen boş ver. Sıkma sıkma, gerek yok.
Bu adam bizi götürsün, biz sniper'lı adam diğerlerine sıkalım.
Evet boş ver harbiden. Adam galiba bizle arkadaş olmak istiyor, boş ver. Ne oldu lan, düştün mü?
Ay nasıl düzeltiliyor şu? Abi şu nasıl?
Ya gene nasıl yapabiliyorsun?
Sniper sniper.
Ya of.
Aşağı atla Alim.
Paraşüt var bak.
Alim. Alim helikopteri kaçırdık. Gel şimdi benim helikopterle gidiyoruz.
Helikopter mi?
Evet benim helikopterimle.
İşte sınırsız helikopter çağırabiliyorsun ki. Sadece sürenin bitmesi gerekiyor.
Alim gel hadi.
Sınırsız ve istediğin kadar araba çağırabiliyorsun ama bindin mi lan?
Lan nasıl çıkılıyor?
Ya niye iniyorsun ya?
<laughs> Alim. Özür dilerim kanka dur.
Bak sinir ediyorsun zaten bütün videonun bütün ya. Ya bana ne abi ya?
Nasıl?
Ben spor arabamı alacağım.
Kanka.
Tamam binelim şöyle kapıya.
Jip lan kanka, benim bir tane jip var, tamam mı?
Araba vurdum.
Kanka jipin arkasında benim. Şey banka soyabiliriz kanka.
Tamam gel gel
Kanka gel bin hadi, arkaya bin, arkaya bin, arkaya bin, arkaya bin, arkaya bin.
soyarım soyarım oğlum, bal kabağı var ya, içine sıçarız.
Benim yaptığım yönergeleri yap. En sona çalabiliriz.
Alim ben.
İşte videonun konusu olur. Bu videonun başlığı ne olsun söyleyeyim mi?
Alim.
Videonun başlığı ne olsun söyleyeyim mi?
Ne olsun?
Mad City'de banka soyduk de başlığı o olsun.
Tamam.
Önceki videonun konusu da Rainbow Friends'i bitirdik olsun. Atla gidiyoruz. Lan ne oldu bana? Heh, gidiyoruz. Ben biliyorum, atla arabadan zıpla. Benim bildiğim var, bir şey var. Kapıdan geç. Lan bu süper kahraman bize saldırabilir.
Evet.
Kaç. Öldün mü?
Ölmedim ölmedim. Kaç kaç kaç.
Saldırıyor mu bize, bekle.
Allahu Ekber.
Saldırmıyor bize galiba, bekle. Ha, saldırıyor.
Kaç kaç.
Saldırıyor, kaç.
Çok mu güçlü?
Çok güçlü. Dur lan oğlum, bizim de sopamız var lan.
Bin lan arabaya bin. Bende bıçak var.
Bitti bitti, tamam, bitti, bindi bindi, hadi gidebiliriz. Asansöre bin. Asansöre bin.
Neredesin?
Şeyin oradayım.
Ya.
Oradayım bak, gel buradayım.
Gel var gel.
Hadi koş, asansör gidecek. Bindin mi? Ya ölürsek de sıkıntı yok. Kriminal yani.
Biz
Başka bir yere atıyor seni. Gene geri hapse atmıyor ölünce.
Alim.
O yüzden pek sıkıntı etmiyorum.
Ay lazerler değmeyecek miyiz?
Yo, tek sana zarar veriyor ama çok çok hasar da vermiyor yani şimdi. Yani vuruyor ama çok vurmuyor. Anladın mı? Bu ne lan?
Aldım ben.
O nedir? O mor şey ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki, aldım.
Versene.
Ay ne işe yarıyor?
Ha şey kanka, bu çok şanslısın. O Titan yazan şey şeymiş.
Dokunduğu ben yere sıkıyor mu?
Hani hırsız süper kahraman gibi bir şey. O çok nadir çıkıyor. Ben onu bilmiyordum. Hani şeye baksana rozetin, hani rozette Villains yazıyor ya.
Ben şunu da ben soyayım, şunu da ben soyayım.
O Villains ise sensin. O Villains çok nadir bir şey.
Kanka aldım aldım, bütün paraları alıyorum.
Çok şans.
Kanka şunları da aldım bak. Arkadaşlar paraları alıyoruz.
Kanka çok şanslısın. Altını çizeyim. Onu ben bilmiyordum. O Titan'ın o şey olduğunu. Ben bir bug oldu.
Çaldık kanka, hadi gidelim.
Kanka hayır, ben çantamı tamamen dolduramadım. Çantanı tamamen doldur öyle.
Orada bir şey vardı, para çalıyorum.
Çantanı tamamen doldur. 8'de 8 yap.
8'e 8 değil hala.
Doldur tamamen gel. Geldin mi?
Bekle.
8'e 8 neredesin?
Bekle yerinde bir dakika. Klasör var. Heh, geldim, hadi gidelim. Kapıdan bak. Gel atla bu lazerden. Bekle bekle, yerinde dur dedim işte.
Kamera mı?
Bak bekle. Hani bu şey var ya. Bu yeşil şey derse bak buraya gel. Yeşil şeye dokunmadan gel. Yeşil şeye dokunursan canın azalıyor. Ama bak çok az.
Çok mu? Hayır.
Oraya vurursan işte azalıyor canın. Bak şu yana gir ya. Şu yandaki ışığa gir. Şey cama gir, tamam mı? Ya, yandaki şeye gir.
Tamam.
Sana zarar veremiyor orada. Ay vurdu vurdu.
Öldüm.
Ya oğlum ölürsün işte.
Hayır öldüm.
Tamam.
Nerede başlıyor?
Tamam. Şimdi sen kafana göre takıl. Ben çaldığımda yanına geleceğim. Kafana göre takıl sen.
Evet arkadaşlar, Alim bekliyoruz. Alim şurada kostümler var. Bir tanesini giyeceğim.
Takıl sen kafana göre, ben geliyorum.
Alim kostüm giydim bir tane.
O mu?
Evet.
Kanka çok şanslısın, altı çizeyim. O titan denen o taş var ya.
Evet.
O çok nadir çıkıyor. Bana hiç çıkmamıştı o. O benim şimdi önüme çıktı. Ben onun şey olduğunu bilmiyordum.
Peki en iyisi bu mu?
Bilmiyorum ki. Galiba titan o taşı alınca galiba
Oo kanka istediğim yere elektrik sıkabiliyorum.
işte süper kahramansın ama bir o kadar da hırsızsın işte.
Şu an çok büyük bir hırsız mıyım?
Yo. Yani süper güçlü hırsız gibi bir şey işte, anladın sen.
He tamam hadi gel artık seni bekliyorum.
İşte kriminal işte o mor olan şey işte o. Sen çok şanslısın yani, olabildiğince ölmemeye çalış.
Hadi kanka gel.
Ya biliyorum ya, geliyorum işte. O mavi yapının içine gel.
Yumruk da mı atabiliyoruz?
Çaldım.
O yumruk atabiliyormuşuz.
Kanka geldim. Level 25-26 olmuşum.
Ben seviye atladım mı? Neredesin kanka?
Bekle, ödüllerimi alacağım. Bu ne lan? Bekle, bu nedir?
Alim o ne?
Değişik değişik şeyler, boş ver gitsin.
Hadi Alim gel.
Bir dakika, bir şey merak ettim. Bir de biliyor musun? O hırsızlığı eğer yapabilirsen bir kere arananlara giriyorsun böyle. 4 tane aranan var. Tamam mı?
Hı?
Onların içine girebiliyorsun. Şimdi ne yapalım?
Hadi kanka yanıma gel.
Videoyu bitirelim mi? Bir daha yoksa polis falan mı keselim? Ne yapalım? Neredesin?
Yanıma gel sen benim.
Neredesin ki?
Buradayım bak, şuradayım. Kostümlerim.
Neredesin?
Şuradayım bak.
Burası neresi? Sen nasıl gelebildin buraya?
Bilmiyorum, ölünce buraya geldim.
Değil mi?
Evet.
Allah Allah. Çok şanslısın. Bekle beni. Sen bunu al. Ben senin yanına geleceğim.
Hızlı ol.
Kanka sen çok şanslılardansın.
Oyundaki mi?
Çok şanslısın. Ben bilmiyordum o Titan taşının o şey olduğunu.
Kanka ama kanka sen.
Kanka galiba ben süper kahraman olacağım. Öleceğim, tamam mı? Titan diye bir galiba ben pek anlamadım galiba ama galiba süper kahraman ölünce Titan diye bir taş çıkıyor sanırım. Tahminim öyle.
He.
İzleyicilerimize soralım. Sanki biz neyiz ki sanki. Şey.
Aa kanka birisi geldi. Saldıracağım ona.
O saldırma ona. Adı nasıl? Adı kırmızı mı? Morsa saldırma, o senden. Morsa saldırma. Kırmızı hırsız, mavi polis, mor sensin. Yani işte bu süper güçlü hırsız. İşte ne diyeyim daha.
Hadi gel Alim.
Turuncu hırsız, kırmızı kriminal yani kötü o benim. Mor olan süper güçlü kötü yani sensin.
He.
Süper kahraman da sarı.
He.
Senin olduğun yer nerede ya? Bir dakika merak ettim.
Sen de benim kostümümü mü alacaksın?
Yo, sadece gizli yerini merak ettim. Oha! Kanka, beni koru tamam mı?
Niye?
Geliyorum. Çünkü ben hırsızım.
Ben hala polis miyim?
Sen polis falan değilsin. Sen süper güçlü hırsız gibi bir şeysin işte. Onun gibi bir şey. Öyle düşün sen.
Hani neredesin? Seni 2 saattir burada bekliyorum çocuğum.
Sen neredesin? Ben seni hala bulamadım. Oğlum yeşil bir nokta olacak işte, o sensin. Arkadaş şeyi.
Kanka sen şu an benden bak şöylesin.
Efendim?
Bak şöylesin sen şu an.
İşte yeşil bir nokta.
İlerleme. İşte sen oradan yukarı zıplaman lazım.
Zıplayalım.
Ay geldi şu an. Alim şu an bana yaklaştı baya. Yeşil.
Evet.
Yeşil yok.
Of bu mavi ışık beni öldürüyor.
Alim bana şu an.
Of bütün canım gitti maviye dokununca. Şu mavi sıvıya dokununca.
Alim kanka şu an çok yaklaştı kanka. Burnumun ucundasın.
Çok iyi. Geldim. Neredesin?
Alim şu an kanka burnumun ucundasın, sana öyle diyeyim.
Çıkabiliyor mu lan? Kanka dışarıya çıksana sen be.
Kanka bak şöylesin bak.
Dışarı çıksana sen be.
Haritada şöylesin.
Dışarıya çıksana sen be.
Nasıl çıkacağım? Şöyle mi ilerleyeyim?
Ya ne bileyim ben.
Heh dur. Alim sana doğru şöyle ilerleyeyim. Oha.
Oğlum hayır hayır yani dışarı çıkmaya çalışsana.
Aşağı atlayayım mı?
Bak. Atlama atlama dışarıya çık.
Nasıl çıkayım?
Ya benim olduğum yere işte ya.
Bilmiyorum ki Alim.
Ben de bilmiyorum ki.
Şimdi koş. Koşabiliyor muyum? Bir dakika gidelim hadi. Ya burada Android telefon varken, Simge Android iken burada niye Apple var? Hani burada Samsung varken burada niye Apple var?
Hakikaten lan.
Kapıyı açalım, ben senin oraya geleceğim. Bu ne lan?
Kanka hadi gel.
Kanka sen o Apple'ın orada mıydın sen? Ben geliyorum, bekle.
Hızlı.
Ya of ya. Bu alana araç sığmıyormuş, dakika. Tamam, buraya bu gelebiliyor. Tamam, jip. Jipi aldım geldim. Bekle geliyorum, ne oldu? Hah. Ya bütün izleyicileri sıktık, kusura bakmasınlar.
Evet arkadaşlar, çok kusura bakmayın, azıcık çok bekledik. Özür dileriz.
Yani çok beklettik ama o titan taşı gerçekten çok önemli bir şey olması lazım. Çok da nadir. Ya oğlum nerede ki anlamıyorum ki, çok gıcık bir yer.
Hadi Ali Bask.
Neredesin ki anlamadım.
Ali şöylesin kanka.
Yeşil bir noktayız işte. Arkadaşız yani. Bak yaklaştım sana, geldim. Ha gel işte oradayım, geldim. Bak gel gel bak oradayım işte.
Nerede? Heh, gördüm, koşuyorum.
Bak oradayım. Kruvazör diye bir motorum var.
Ali sana vuracağım.
Tek kişilik. Kanka geldim. Lan ne yaptın? O neydi lan? O neydi lan?
<laughs> Ali kaçma.
Dur lan, ben geçebiliyor muyum lan, merak ettim, bekle. Kanka kapıyı açsana benim için. Ya yapma bak öleceğim. Ya yapma.
Ali mavi suya düştüm.
Abi video bak ya, bak.
Mavi suya düştüm, ölüyordum.
Yapma bak, mavi su benim için zararlı.
Tamam hadi. Çıkım.
Kapıyı aç, ben koşacağım.
Koş.
Tamam geldim, aç kapıyı. Arel burayı hemen terk et. Alperen.
Ha.
Burayı hemen terk et diyor, giremiyorum. Burayı hemen terk et yazısı çıkıyor. Burayı hemen terk et yazısı çıkıyor.
Hadi gel.
Yemin ederim burayı hemen terk et yazısı çıkıyor.
Çabuk bineyim nasıl bineceğim? Ali nasıl?
Ya acaba hemen süper gücü alıp gelebilir miyim? Merak ettim.
Ali ben sana nasıl bineceğim?
Oğlum tek kişilik o ya.
Uyarı diyor sana.
Aa, alamıyorum.
Benim aldım.
Tamam. Denemek istemiştim sadece, öldüm. Hadi tamam, çalmaya devam edelim.
Aa, neredesin?
Ben o mavi yerdeyim. <laughs> Denemek istemiştim. Öldüm. Yapacak bir şey yok.
Videoyu bitirelim mi kanka?
Bitirelim ya. Zaten bankayı soyduk işte. Asıl ama ben soydum daha doğrusu ama.
Arkadaşlar bakın bu silah da böyle nadir çıkanlardan.
Yani daha doğrusu o titan taşı nadir çıkanlardan ama. Benim aklıma bir şey geldi. Videoyu durduralım. Bitirelim mi videoyu?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Biraz sıkıcıydı bu video, kabul ediyoruz ama hiç neyse videoyu çektik.
Evet.
Aynı gün içerisinde iki tane video çekmek bence gayet iyi.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz. Bay bay.